Merhaba arkadaşlar, bu benim dünyama hoş geldiniz. Dedim <laughs> evin içinde <laughs> seyyar sandalyeyle oturayım dedim. Bunu yapmamdaki sebep daha rahat e, tanıtım yapmak için arkadaşlar. Bugün sadece sadece e, size <laughs> sadece Letoon markanın ayak, iki ayakkabısını, aynı marka e, ayakkabısını satın aldım. Onların tanıtımını yapacağım. Kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Şu sıralar Letoon yüzde elli, hatta ben yüzde elli indirimdeyken aldım. Şimdi yüzde elli beşe düşmüş. Örneğin ben üç yüz lira e, civarında iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz gibi, yani yuvarlayarak üç yüz T L'den alırken şimdi iki yüz altmış dokuz nokta doksan dokuz <laughs> yani yuvarladığınız zaman iki yüz yetmiş lira. Şu an gene indirime girmiş. Demek ki adamlar iyi kazanıyor ki ilk başta çıtayı beş yüz elli altı yüz e, fiyatları satarken indirime girip ellerindekileri tüketmek için fiyatları daha da indirmişler. Umarım daha da in, inmiş noktadan alırsınız. Bakalım, ben de bu ürüne bakacağım. Ondan önce hatırlarsanız Salomon marka e, marka ayakkabıları tanıtımını yapmışım önceki videomda, izleyebilirsiniz. Bu esnada sayfama abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atarsanız, yorum yazarsanız da minnettar olurum. O konuda e, manevi desteğinizi e, canı gönülden kabul ediyorum ve yaparsanız da mutlu olurum. Gelin isterseniz başlayalım arkadaşlar. Kutumuz böyle bu şekilde geldi. İki tane ürün aldım. Aynı modelden iki farklı renk tonlamasından aldım. Tabii ki o anda uygun fiyat. Günlük hayatta kullanmak, yani şöyle diyeyim, e, koşu yürüyüş ma- e, mantığıyla aldım. Tabii ki neden bu kadar ürün alıyorsunuz derseniz, bunu önceki videolarımda kısaca anlattım. Arkadaşlar dünya hiperenflasyona doğru gidiyor. İşin doğrusunu anladığım kadarıyla büyük bir tedbir maksatlı ben de bunları alıyorum. Çünkü uzun bir süre sonra ellerimizdeki fiyat, maaşlar bile bunları almaya yetmeyecek. Tabii ki nasıl buna kanaat getiriyorsunuz derseniz, bugün bile markete gittim. sıfır virgül yirmi beş kuruş olan bir e, bisküvi, kremalı bisküvi diyeyim, markasını vermeyeyim. O dört lira. Diğer misal diyelim on ikilik ki sekize inmiş hali. Bazı çikolatalar var. Hani böyle içinde krema büyükçe böyle, isim vermeyeyim onları. Şimdi olumsuz bir şey gibi olur. Tanıtım gibi olur. Sadece fiyatının yüksekliğinden bahsediyorum. Yazın on iki liraya, on dörttü, on ikiye indi falan, on üç aralığında satılıyordu. Şimdi yirmi iki lira. iki bin yirmi, iki bin ikide tavuk döner bir T L iken ayran da yanında. Şimdi arkadaşlar elli liraya anca çıkıyorsunuz. Tabii bunu görmek ayrı bir şey. <laughs> Çaktırmayın, açamadım.
Herkes bunu biliyor tabii ki. Ona göre önlemini alıyor. Ben de günlük hayatımda kullanacağım ve zevkime göre yaşayacağım ürünleri almaya çalışıyorum. Bir yandan kaliteli, bir yandan uygun performans ürünü diyerekten alıyorum. Bu da bana göre, fiyata göre uygun. Bakalım arkadaşlar nasıl bir ürün. Şöyle. Tabii bunların e, Letoon marka. Nasıl anlatsam e, satıl bayağı tutuldu şu anda. Fiyatları yarıya inince tabii dikkatini çekti. Ürünler satılıyor. Ben de o esnada kırk iki numara çabuk satılmaya başladığını görünce, bazı ürün e, ayakkabı numaraları satıldığını görünce hemen dedim alışverişimi yapayım dedim. Tabii ne çıkarsa bahtıma. Bu esnada dedim YouTube'da da tanıtımını yaparım. Değer mi değmez mi? Buradan bu ürünleri almak isteyen arkadaşlara e, bir fikir verme, kesinlikle bir yönlendirme değil, fikir vererek kendi kararlarını, seçimlerini yapmalarına e, ışık tutmak için aldım. Şimdi arkadaşlar gelelim buna. Sert bir, e, bakın esneme şurada. Şuralar çok sert. E, üst kısım bana göre güzel. Yazlık. Şöyle göstereyim. Şöyle havala, havalanabilir. Videomuz doğaçlama arkadaşlar olacak. Daha sonra yakın çekim yapacağım tabii ki. Gördüğünüz gibi kaliteyi arttırmak için bayağı bir teferruatı var böyle açıklamalı bilmem ne. Bakın plastik e, çok mu iyi derseniz bu fiyata götürür arkadaşlar. Şöyle görüntü güzel, sert bir malzeme. Onu söyleyeyim size, bayağı sert yani esnek bir tarafı yok. Ama üst kısmı çok tatlı duruyor. Onu da söyleyeyim. Diğerini de çıkartalım. Ben kırk iki numara giyiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Alt kısmında numara yazmıyor. İç kısmında yazıyor. Şöyle de fiyakalı bir dikiş yapmışlar. <laughs> Şöyle. Tabi bunlar bizi kurtarmıyor. Önemli olan bu ayağımıza uyumlu olması. Bakın. Şöyle zorluyorum biraz. Deneyelim. Umarım vurmaz arkadaşlar. Genellikle biliyorsunuz ayakkabılar vuruyor. Hangi ayakkabıyı alırsanız alın. Bir şekilde ayağınızdaki aşırı temas ettiği yerler su bağlayabiliyor. Ben kırk iki numara aldım arkadaşlar. Umarım tam oturur. Kalıbına uyar. Biraz sıkı gibi geldi.
Yanları sıkıyor gibi arkadaşlar. Yani e, oturdu, tam oturdu çoraplı haliyle. Onu söyleyeyim. Sanki böyle kırk iki buçuk olması gerekiyormuş gibi bir hissiyatı da yok mu? Var. Net bir e, cevap da veremiyorum. Ama şöyle baktığınız zaman, bak şöyle baktığınız zaman oturdu. Şuraya kadar geliyor parmak ucu. İçeri, ayakkabının içine ayağımı sokarken zorlanıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama şöyle diyeyim, e, görüntü olarak güzel. Hoppa, şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Sert fakat yere tam oturuyor. Yapışıyor. Kaygan bir, şu an lamine, laminant e, parkede güzel tutuyor. Onu söyleyeyim size. Hoşuma gitti. Ya doğruyu söylemek gerekirse. Yazlık olacağı için arkadaşlar yürüyüş ayakkabısı, tatlı bir görüntüsü de var. Bundan sonra sizler tabii ki değişik, eğer Letoon'dan almak isterseniz ürünler şu an yüzde elliden yüzde elli beş indirime geçmiş arkadaşlar. Tavsiye eder miyim derseniz tavsiye ederim. Onu söyleyeyim. Marka olup fiyat e, performansına bakınca çok ideal, uygun. Diğerine bakalım. Bayağı Letoon firması bayağı bantlamış. Bu iyi ya. Özenmiş açık konuşmak gerekirse. İkinci ayakkabı da aynı model arkadaşlar. kırk iki numara. Bu da renk olarak turuncu ağırlıklı.
Ama bu otuz altı numara gelmiş. Evet, Letoon'un saçmalığı şu an dezavantaja düştü. kırk iki numara derken otuz altı gelmiş. Neden böyle oldu? Ya benden kaynaklı ki sanmıyorum. kırk iki diye numara verdim. otuz altı gelmiş. Bunu da düzelteceğiz. Ee, daha sonraki videolarda e, sizlerle bunu e, cevabını bulacağız hayırlısıyla. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sayfama manevi destek olursanız çok sevinirim. Abone olup beğeni atar, yorum yazarsanız dedim, süper olur. <laughs> Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. otuz altı numara Letoon. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, gene tam kapatmadan önce. O fiyata göre uygun. İsterseniz bir sayfasına bakıp ona göre karar verebilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Merhaba arkadaşlar. Letoon marka ile ilgili otuz altı numara gelmişti. Onunla ilgili e, güncel bir bilgi daha sunacağım. Tam pay, e, YouTube'a atacaktım videoyu. Oradan e, bana bilgi geldi. Ben otuz altı numarayı vermedim ama otuz altı numara diye geçmiş. Ama belki benden kaynaklı olabilir. E, siz dedi numarayı e, yazılı olarak görebilirsiniz dedi. Yani sizden kaynaklı diye bir üstü kapalı bir ifade çıktı. Önemli değil. Dedi ki ürünlerinizi iade etmek isterseniz sipariş kodunuzu verdik. Şey veriyoruz. İşte şu numaraya e, kargoya, sürat kargo işte ona verebilirsiniz diye. Ben şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Size de bilginiz olsun. Önceki videolarımda da bazı ürünlerde de oldu. Şimdi Kasım ayından dolayı e, nasıl derler indirime girmiş. Öyle bir ifade vardı. Ben de şimdi ürünleri iade edeceğim. Yeniden sipariş vereceğim. Yani iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L'den <laughs> aldığım ürünleri iptal edip iki yüz altmış dokuz nokta doksan dokuz T L, yani yuvarladığımız zaman iki yüz yetmiş T L'deki ürünlerden gene isteyeceğim. Burada tabii kendimden kaynaklı da olsa otuz altı numaralı e, ayakkabıyı da değiştirmiş olacağım. Sağ olsunlar, son dakikada e, haber gelince çok sevindim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.